Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle beraber Bannerlord serimizin 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan hemen şuradan devam edelim. Geçen bölümde ne yapmıştık? Elden kalanına savaş açmıştık. Onlardan iki tane lord esir almıştık. Ama klan sahipleri gelip bizim içimizden geçmişti. Orada biraz sıkıntı yaşamıştık. Şimdi ben şu hemen Batı İmparatorluğu'na gidip, ben zaten oradaydım. Paralı askerlik yapacağız. Paralı askerlik. Vekile veriyorum. Buradan da gücü veriyorum. Şimdi paralı askerlik yapacağız. Çünkü para ihtiyacımız var. <laughs> Kaleye gitmemiz lazım. Hadi bakayım. Tamam. Bizim Vedat nerede bizim Vedat? Vedat 19 kişilik. Saldırgan olmuyorsun Vedat. Vedat öyle sakın şeyler yapma. Bizim kervan, 4 tane kervanımız var. Hepsi şurada. Gitmeyin beyler. Batanya'ya. Ayıp. Yani Batanya sınırlarında bir iş yapalım. Eren kalesini kuşatıyorlar ya. Bizimkiler orayı savunmaya gidiyor. Benim yemeğim yok. O yüzden benim askerlerim ayrılıyor benden. Ben biraz yemek alayım. Ben ne diyorum, niye şeyim azalıyor? İki tane. 30 kişi mi? Acemi. Hemen şu Lagata'ya gideyim. Biraz yemek alalım. Yemek dedim, gene askere girdik. Kafa gitti. Şuradan 30 balık. 60 tane de tahıl. Bir tane eksik yapalım. Hemen bizimkilerin yanında savaşa dahil olalım. Ben de gideceğim. Ben de gireceğim.
Asker gönderelim. Güzel oldu bu. Bizim askerleri hemen eğitelim. Tak tak. Güzel oldu bu. Hemen çatır çutur yendik bunları. Bakalım burada başka adam var mı? Orman kardeşliği ayrıldı. Ayrılsın kral. Ayrılsın. Şimdi askeri alma maliyeti ucuzluyormuş. İyi bir şey bu. Kore'in gel. Dur gelme. Kore'in geliyor. Gel. İnşallah bir şey olmaz. Şuradan hemen save'imizi alalım. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. 46 tane atlıları mı var? Oh no. Oh no. Bunlar bizi yer hacı. Bunlar bizi yer bitirir. Abi burayı nasıl çarptım? Bir dakika. Bizimkiler. F8 kalkanı var. O atlar geçemesin aranızda. Atlar geçemiyor, atlar geçemiyor. Vurun beyler. Vur, vur, vur. Yiyin onları. Şimdi ben okçular geçemediği için, atlar geçemediği için iyi bir şey bizim için. Geçemiyor, geçemiyor, geçemiyor. Geçemezsin. Vurun beyler. Vurun, vurun. Oğlum ben bu kadar atlıyı nasıl alayım abi ya? Ata bin komutunu versem ata binerler mi?
Şöyle okçular siz de buraya gelin. Atlar siz de buraya gelin. Yavaş yavaş öldürüyoruz ama bir işe yaramıyor yani. Ben öldürüyorum sadece. Canım çok azaldı. Hücum beyler. Niye bu kadar az vuruyorum ya? Ne vurmak istiyorum? Atlı okçu. Arbeletçi. Burada. Bu maçı %50 kaybettik ama. Bakalım hadi. Hop. Savaşı sonlandır deyip kaçacağız beyler. Yapacak bir şey yok. Yani şuradan sefer devam et deyip kaçacağız. Adamlar da 45 tane atlı varmış. Yani böyle bir şey yok. 21 piyade kaybettik. Hayır hayır. Dur ama. Ayıp. Anneme niye dönüp tekrar şey yapmamız. Geri kaçacaktık biz. Yanlış oldu. Pardon arkadaşlar. Beni seviyorsanız kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada bizimkileri açtılar. Abi yapma ya. Yapma ya. Kaçmaya çalışacağız abi, ne yapacağız? Buradan Beron'a doğru. Hayır hayır hayır. Bura nasıl sen hızlanıyorsun? Kral yapmayın şöyle ya. Bak kaç oldu bu? Böyle olmaz.
Ben kaçmaya çalıştık. Mecbur. Şu tarafa doğru basacağız. En hızlı yoldan. Yani sen nasıl benden hızlı olabiliyorsun? Kaleye gir. Kaleye gir. Tamam. Bekleyelim biraz. Çıkayım. Benden nasıl hızlı olabiliyor abicim? Sen daha daha kalabalıksın. <sighs> Taklaya geldik biraz. Benim bu arada 4 tane kervanım var. Hala 4 tane var. İyi. Güzel o. Güzel bir şey bu. Şu yağmacıları avlarken yetişiyor muyuz? Yetişemiyoruz. Neyse. Tamam dedik kral. Biz tamam dediysek tamam. At hırsızının kervanı mı olmuş? İşte kurtulmuş kurtulmuş. İyisin oğlum. Bir şey yok. Bir şey yok. Geçecek oğlum. Geçecek yavaş yavaş. Benim acil bir tane... Aha kariyer. Kariyer. Oğlum sende çok süvari vardı ya.
I'm taking command!
30 batan yattısı var. Kaçmaya çalışma desek. Dedik valla. Krater'ı dönelim. Buna vuralım. Yoksa böyle giderse taklaya gelecek. Bir an ödüm koptu. Bir an ödüm koptu yani. Batarya güçlüymüş ya. Benim beklediğimden daha güçlü çıktı adamlar.
Kaleye yaklaşalım. Yok, konuşmayacağım kral. Zindana gideceğiz falan fistan. Oh, çok uzun. Neyse biz buraya geri dönelim. Hop, benim kervanı yağmalamışlar. 3 kervanım kaldı. Kötü oldu işte. Paramız gitti. Ve ben şu an boş boş dolaşıyorum. Askerlerim yeterli seviyede değil. Bunlar da hep 4 kişilik olduğu için. Hayır hayır. Yakala oğlum şunlardan bazılarını. Tamam gel. Burada turnuva varmış. Hem turnuvaya katılacağız, hem şuradan eşyaları satacağız. 3-5 bir şey var zaten. Seni şöyle kilitledim. Çok mu fazla tahıl var? Al. Ben zaten tahıldan dolayı yürüyemiyormuşumdur büyük ihtimal. 3000 paramız oldu. Güzel oldu. <laughs> Arenaya gidip turnuvaya katılalım. Kargıyı kullanamadık. Dur. Şu atlıya saplayacağım. Gel buraya. Güzel oldu. Güzel oldu mu? Güzel oldu. Bana da şöyle. Böyle göndergeli silahları seviyorum yani. Vuramadık. Vuramadık. Kötü oldu. Vuramadık. Gel oğlum. Sana saplayacağım. Gene vuramadım. Abicim niye vuramıyorum bunu? Gel kılıç ya. Son bir kere daha. Evet, bana iyi doç atıyor. Tamam, bizimki halletti. Bu bizimkinden iyi mi ya? Ciddi olduk abi ya. Oğlum bir dur.
Lan bana vurma dur. Ne yardım edelim. Şansa bak. Abi dur. Yerinde dur. Aa, arasından geçti ya. Ah, ölmedim. Gel. Gel kıdemli imparatorluk piyadesi. Senin bir aklını alayım. Yani sahte kral olsam bile, yani şu an kral olmasam bile, yani gene iyiyim yani, kral gibi davranıyorum. Evet, zıplayarak vurdum buna. Evet. Şimdi şunu hemen satalım. Bizimkinden iyiymiş ya bu. Satmayalım. Bu kadar fazla eşyayı ben ne yapayım ya? Tamam. 15 kaldı. 63 kişilik ordu mu olur kral? Gel bize katıl. Fikat. Ferkrat. Gel bize katıl. Gel bize katıl. Kaçma, gel bize katıl. Gel bize katıl. Haydi. Neyse ya. Bize katılamıyormuş. Öyle bir seçenek vermiyor oyun. Oğlum benim kervanları yemişler. Para yok. Kervanları yemişler. Vedat ne yapıyorsun Vedat? Vedat, Vedat. 700 kişisiniz oğlum. 700 savunan var. Dalalım gel. Dalalım. Çıkın dalalım ya. Bunlar gelmiyor mu o zaman? Allah Allah. Buna kaç kişi var? Burası vahim. Burası daha iyi. Alamayacaklar ki orayı zaten. 10 kişi kaldığında girerim ben ya.
Burada bir vadi varmış. Sığınak bulduk bir tane. Burada da turnuva varmış. Olsun kral, burada da turnuva olsun. Bakayım ne veriyor. Rüzgarın gazabı. Yok kral. Gürz olması lazım. Gürz kullanmıyoruz. Sevmiyoruz. Bayılmıyoruz. Bizim nerede bu orada? Nerede bu millet? Kardeşim bizimkiler. Ne yapıyorsunuz? Oradan geçeceğiz de ölmeyelim ya. Yok kral. Demir kesin bir yerlerden çıkar. Daha saldırmamış mı ya bunlar? Bekleyelim bakalım biraz. <clears throat> Beyler çıkın alırız. 76 suvari var ya. Gel oğlum, ben de kervan yağımı alacağım bundan sonra. Hayır hayır. Ben de kervan yağımı alacağım. Çık kanka. Şurada bir tane lord var. 100 kişilik. Çık. Sana da alalım. Sen nereye gidiyorsun? Hayır hayır hayır. Yok yok. Şuradakilere saldırmadıysa, saldırdıysa dalmalıyız. Balları dalmıyor. Daha dalmamışlar. Yani siz orada 716 kişisiniz. Barış yaptılar ya. Ben Batanya'ya mı geçsem? Katalog.
Eyvallah kral. Hop şunu takalım şuraya. Ölüm meleği. Severiz. Eyvallah. İyi. Biz bayağı kişiyle savaştaymışız ya. Benim kervanlar nerede? <laughs> Benim kervanlar <laughs> sıfır kervan. Bravo. Seni alamıyoruz, seni alamıyoruz. Aha. Gel. Şimdi ne yapacaktık? Patayı satacağız. Patayı gitti kral. Bir tane kervan oluşturacağız. Şimdi Finlandiyalarda süvari var. Bunlar da süvari var. Herkeste süvari var. İşte en sevdiğim. Ben de geliyorum. Gönderdim askerleri. Yok kral, gerek yok. Orman koşucusuna gereğimiz yok. Helal lan size. Aferin. Kralsınız. Paramız yok ya. Para bitiyor. Hayır. Paramız bitiyor. Ya bu kadar yemeği ne yapalım biz? Zeytinlerin hepsini sattım. Kervan kurtarman lazım kervan. Oğlum biz kaç kişiye araç veriyoruz? Şimdi 3400. Böyle olmaz beyler. Birliğinde 4. seviye askerlere günde 4 tecrübe. Birliğindeki günde 2 tecrübe daha iyi bence. Kattalık'ın ordusu bence daha iyi.
<clears throat> Batanya fiyanı verdi ya bize. Kral. Ha, kervan. Bayılırım kervan. Hızın kaç? Hem benden hızlısın. <clears throat> Hayır. Eldrick var burada. Var bende savaşa giriyor mu? Şimdi gel. Satma oğlum, nereye gidiyorsun? Şu eldenlere savaş mı etsin? Bro yapma bro. 15 süvari varmış ya. İnşallah alırız. 15 süvari.
On my orders!
Ne kaç süvari var? 8. Yani inşallah.
Don't give 'em hell!
Dur şöyle
Command is yours!
sağa sola geçin beyler. Tepeye kovunun bunlar. Hayır lan. Onu nasıl vuramıyor lan? Tek elle, çift elle. Ben çift elle kılıç. Sanırım kötü mü yani? Allah Allah. Vay, gelen geçeni 101 vuruyor. Bizimkiymiş bu. Ya hayırdır. Beyler alıyoruz hadi. Sürgeliler var. Hayırdır. Bu adamların da herkeste var. Lemliye, Sürgüye. İmparatorluk gördüm. Ay diye vuramadık. Buna da vuramadık. Ay taklaya geldik ya. Hadi.
Sonunda. Beyler ne yapıyorsunuz? Hücum. Tamam, kaçıyorlar. Şunlara bir asker göndereceğiz o zaman size. Gelin oğlum gelin. Gel. Kaçma gel. Ben yakalarım ki. Yok yok. Neyse boşver. Yeni dönelim buraya. Aa, sen de gözüm kaldı. Bir gün tekrar buluşacağız. <laughs> Hop, ayrı düştüm biri dedi. Abicim ne yaptın ya? Bu kadar yemeği ne yapalım biz? Neyse arkadaşlar, burada da bu videonun sonuna geliyorum. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.